Hiç fark ettiniz mi? Bir gelinliğin ruhunu taşıyan en önemli detay aslında kumaştır. Dantel, şifon, saten, hepsinin hikayesi, hepsinin duruşu bambaşka.
Evet, mesela dantel, kraliyet gelinliklerinin olmazsa olmazı. Hem zerafeti hem asaleti temsil ediyor. Biz de gelinliklerimizde bu çizgiyi yansıtıyoruz zaten.
Şifonun akışkanlığına ne demeli peki? Gelinliğe o hafiflik hissini veren, adeta rüzgarla dans eden bir kumaş.
Ve saten, o parlak dokusu, o asil duruşu. Bir gelinliği tam anlamıyla sahneye çıkaran kumaş diyebiliriz. Özellikle zamansız şıklık arayan gelinlerimiz için ideal.
Aslında her kumaş gelinliğin enerjisini belirliyor.
Bu yüzden koleksiyonlarımızda en kaliteli dantel, saten ve şifonu kullanıyoruz.
Biz her gelinliğimizde sadece bir tasarım değil, bir hikaye yaratıyoruz. Çünkü doğru kumaş seçimi gelinliğin ruhunu ortaya çıkartıyor. Kumaş bir detay değil, bir duruştur aslında.
Ve o duruş sizin hikayenizi taşır.
İşte bu yüzden biz burada her gelinliği bir masala dönüştürüyoruz.
Bu masalı yaşamanız için sizleri showroom'umuza davet ediyoruz.